Sizlere lotuslu magnolia tarifim var. bir litre kadar süt, iki yüz milim krema, iki çay bardağı kadar toz şeker, dört yemek kaşığı kadar nişasta, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı kadar tereyağı, iki tane yumurtanın sarısı, muz ve lotus bisküvi var. Evet, sütümüzü tencereye alıyoruz. Magnolyamızın muhallebisini yapıyoruz. bir litre kadar sütümüz vardı. dört yemek kaşığı kadar nişastamız vardı. İlave ettim. iki tane çay bardağı şekerimiz vardı. İlave ettim. iki tane yumurtamın sarısı vardı. Şöyle ilave ediyorum. Şimdi muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Magnolyamızın muhallebisi pişti. Kıvamı böyle hemen oda ısısındaki tereyağımı, iki yemek kaşığı tereyağımı ilave ettim. Bir paket vanilyam vardı. İlave ediyorum. Tereyağımı eritip kremamı koyacağım. Evet, şimdi kremamızı ilave ettim. iki yüz milim. Karıştırıp buzdolabında soğuyana kadar bekleteceğim. Magnolyamızın muhallebisi hazır. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Magnoliamız hazır. Hemen kupalara yerleştiriyorum. Önce dibine magnolyamızdan biraz koyuyorum. Daha sonra kenarlarına muzlarımızı koyuyorum. İsterseniz çilek de kullanabilirsiniz. Şöyle. Ve daha sonra on iki adet blend lotus bisküvimizi koyuyorum. Şöyle. Ve üzerine tekrar magnolyamızdan ilave ediyorum. En üst katmanına tekrar lotus bisküvi yerleştirip sunumumuzu bitiriyorum.